Ne öldü biliyor musun anne öldü. Kim söyledi babanın? öldü biliyor musun? Çok mu üzüldün anneciğim? Kim söyledi anneciğim sana atadık mı? söyledi. Çok mu üzüldün anne? Çok mu üzüldün anneciğim? Ölüm ama. <laughs> <Üçüm. Gülüyor> Olsun anneciğim bize bu vatanı bıraktı Atatürk. Teşekkür ederiz ona değil mi? Ama öldü. Ama anneciğim bak bizim için bu vatanı bıraktı. Ne olmuş kızım? Atatürk ölmüş. Kim dedi ne olacak? Başka ne dedi anneciğim? Hadi bizden. Çok mu üzüldün? Nasıl ağladınız? Dedi mi herhalde Nasıl ölmüşüm ben? Çok ölmüş olursun. Şimdi değmeyiz ama. Hı? Değmeyiz. Şimdi sevebiliriz. Hayır, öldü. Değmeyiz. Tamam anneciğim. Nasıl ağladın babacığım sen? Ç